Merhaba arkadaşlar, otuz birinci hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları, Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günlük banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi Kasımpaşa evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe iki bir mağlup olmuş, Karagümrük'le bir bir berabere kalmıştı. Adana Demirspor'u üç bir, Alanyaspor'u iki bir, Trabzonspor'u ise üç ikilik skorlarla mağlup etmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda Pendikspor'u kendi evinde dört bir yenmiş, Hatayspor'la bir bir berabere kalmıştı. Rizespor'u bir sıfır yenip Konyaspor'a bir sıfır mağlup olmuş, Ankaragücü'yle ise deplasmanda bir bir berabere kalmıştı Sivasspor. Kasımpaşa ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Ankaragücü evinde İstanbulspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'a üç iki, Galatasaray'a üç sıfır, Konyaspor'a bir sıfır mağlup olmuş. Erzincanspor'u beş bir yenip Sivasspor'la golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. İstanbulspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor'la iki iki berabere kalmış. Gaziantep'e üç bir, Başakşehir iki sıfır mağlup olmuştu. Samsunspor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray'a üç bir kaybetmişti İstanbulspor. Ankaragücü ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Çaykur Rizespor evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rizespor oynadığı en son karşılaşmada Samsunspor'a üç sıfır, Fenerbahçe'ye üç bir, Sivasspor'a bir sıfır mağlup olmuş. Konyaspor'la golsüz berabere kalıp Karagümrük'e dört sıfır kaybetmişti. Kayserispor form durumuna baktığımızda Ankaragücü'nü ve Başakşehir'i üç iki yenmiş. Beşiktaş'ta sıfır sıfır, Gaziantep ve Antalyaspor'la ise bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Kayserispor. Rizespor'la Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Hatayspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'a iki sıfır yenilmiş, Sivasspor'la bir bir berabere kalmıştı. Trabzonspor'a iki sıfır, Başakşehir iki bir mağlup olup Karagümrük'ü üç bir yenmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Kasımpaşa'yı iki bir, Rizespor'u üç bir yenmiş, Alanyaspor'la iki iki berabere kalmıştı. Gaziantep'i ve Antalyaspor'u ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Fenerbahçe. Hatayspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Başakşehir evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep iki sıfır yenmiş, Kayserispor'u üç iki, Galatasaray iki sıfır mağlup olmuştu. Hatayspor iki bir, İstanbulspor ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Başakşehir. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Rizespor'u üç sıfır yenip Gaziantep'le bir bir berabere kalmıştı. Antalyaspor iki sıfır yenmiş, Karagümrük'e iki bir, Galatasaray ise iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Samsunspor. Başakşehir ile Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Pendikspor evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'a dört bir, Trabzonspor'a ve Karagümrük'e iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuş. Adana Demirspor'u iki bir yenip Alanyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Hatayspor'u iki sıfır yenmiş, Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olmuştu. Ankaragücü'nü ve Sivasspor'u bir sıfırlık skorlarla yenip Rizespor'la golsüz berabere kalmıştı Konyaspor. Pendikspor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Beşiktaş evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u iki sıfır yenmiş, Kayserispor'la golsüz berabere kalmıştı. Antalyaspor'u iki bir, Trabzonspor'u iki sıfır yenip Sivasspor'a bir sıfır mağlup olmuştu Beşiktaş. Galatasaray form durumuna baktığımızda Sparta Prag dört bir mağlup olmuş, Ankaragücü'nü üç sıfır, Sparta Prag kendi evinde üç iki, Başakşehir'i iki sıfır, Bandırmaspor ise dört ikilik skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. Beşiktaş'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Adana Demirspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'la üç üç berabere kalmış. Kasımpaşa'ya üç bir, Pendikspor'a iki bir, Hatayspor'a bir sıfır mağlup olup Beşiktaş'ta ise golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı Adana Demirspor. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda Kasımpaşa ile bir bir berabere kalıp Pendikspor iki sıfır, Samsunspor iki bir yenmişti. Hatayspor'a üç bir mağlup olmuş, Rizespor ise dört sıfırlık skorla mağlup etmişti Karagümrük. Adana Demirspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Antalyaspor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'la iki iki berabere kalmış. Samsunspor'a iki sıfır, Beşiktaş'a iki bir, Fenerbahçe'ye iki sıfır mağlup olup Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı Antalyaspor. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Başakşehir'e iki sıfır kaybetmiş, Samsunspor'la bir bir berabere kalmıştı. İstanbulspor'u üç bir yenip Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş, Kayserispor'la ise bir birlik skorla berabere kalmıştı Gaziantep. Antalyaspor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir.
Alanyaspor evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'la üç üç, Fenerbahçe ile iki iki berabere kalıp Kasımpaşa iki bir kaybetmişti. bir birlik skorlarla Pendikspor'la ve Hatayspor'la ise beraberlikler almıştı Alanyaspor. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda Pendikspor'u ve Hatayspor'u iki sıfır, Gençler Birliği'ni iki bir yenmiş, Beşiktaş'a iki sıfır, Kasımpaşa ise üç ikilik skorlarla mağlup olmuştu Trabzonspor. Alanyaspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Fransa Lig bir'de Monaco evinde Paris Saint-Germain'i ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Monaco oynadığı en son karşılaşmada Toulouse'e iki bir mağlup olmuş, Nice'i üç iki yenmişti. Rouen'e iki bir kaybetmiş, Le Havre ile bir bir, Marsilya ile iki ikilik skorlarla beraberlikler almıştı Monaco. Paris Saint-Germain'in form durumuna baktığımızda Nantes'i ve Real Sociedad'ı iki sıfır, Lille'i üç bir, Brest'i üç bir, Strasbourg'u ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Paris Saint-Germain. Monaco ile Paris Saint-Germain arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. İngiltere Premier Lig'de Manchester City evinde Manchester United'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester City oynadığı en son karşılaşmada Bournemouth'u ve Brentford'u bir sıfır yenip Chelsea ile bir bir berabere kalmıştı. Kopenhag'ı üç bir, Everton ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Manchester City. Manchester United'ın form durumuna baktığımızda Fulham'a iki bir mağlup olmuş, Luton'u ve Aston Villa'yı iki bir, West Ham'ı üç sıfır, Wolves'i ise dört üçlük skorlarla mağlup etmişti Manchester United. Manchester City ile Manchester United arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İspanya La Liga'da Atletik Bilbao evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atletik Bilbao oynadığı en son karşılaşmada Girona'yı üç iki yenmiş, Almeria ile golsüz berabere kalmıştı. Atletico Madrid'i bir sıfır, Mallorca'yı dört sıfır yenip Cadiz'de golsüz berabere kalmıştı Atletik Bilbao. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda Getafe'yi dört sıfır yenmiş, Napoli ile bir bir berabere kalmıştı. Celta Vigo'yu iki bir yenmiş, Granada ile üç üç berabere kalıp Alaves'i üç bir mağlup etmişti Barcelona. Atletik Bilbao ile Barcelona arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. İtalya Serie A'da Lazio evinde Milan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lazio oynadığı en son karşılaşmada Torino'yu iki sıfır yenmiş, Bologna'yı iki bir kaybetmişti. Bayern Münih'i bir sıfır, Cagliari'yi üç bir yenip Atalanta'ya üç birlik skorla mağlup olmuştu Lazio. Milan'ın form durumuna baktığımızda Rennes'e üç iki, Monza'ya dört iki mağlup olmuş. Rennes'i üç sıfır, Napoli'yi bir sıfır, Frosinone'yi ise üç ikilik skorlarla mağlup etmişti Milan. Lazio ile Milan arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans.
Napoli evinde Juventus'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Napoli oynadığı en son karşılaşmada Barcelona ile ve Genoa ile bir birlik skorlarla berabere kalıp Milan'a bir sıfır mağlup olmuştu. Verona'yı iki bir yenmiş, Lazio ile ise golsüz berabere kalmıştı Napoli. Juventus'un form durumuna baktığımızda Verona ile iki iki berabere kalmış, Udinese ve Inter'e bir sıfır kaybetmişti. Empoli ile bir bir berabere kalıp Lecce'yi üç sıfır yenmişti Juventus. Napoli ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa, sağlam
Hoşça